Balıkçılar hazırlıklarını tamamladı ve tamamlamaya da devam ediyorlar. Ee, küçük ölçekli balıkçılar da aynı şekilde. Bu yıl verimli olacağını duyuyoruz. Palamut da aynı şekilde. Ama ne olacağını yine bilemeyiz. Deniz, bu deniz, denizin durumu ne olacağı belli değil. Bakıyoruz, balık, e, balıkçı limanlarının %90'ı mesela kooperatiflerdedir. Kooperatiflerin devralması gerekiyor. Ama mesela biz Gemlik Körfezi şu an Marmara Denizi'nde geleneksel kıyı balıkçısı olarak değerlendirdiğimiz zaman en çok ticari teknenin Gemlik, Gemlik Balıkçı Barınağı'nda bulunuyor. Ama maalesef biz işletmesi bizde olmadığı için biz tabi aynı zamanda işlet, yerel işletme işte belediyeden olsun da bazı sorunlar yaşamak durumunda kalıyoruz. Hani ben de tavsiyem daha çok kooperatifleri bir an önce hızlandırıp hani limanların devredilmesi lazım.